Şşş. Gel buraya gel.
Bana buraya lan.
Ferhan Sopa. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım. Boş yer yok. Devam. Şşş. Koçum gel buraya. Otur şuraya. Adın ne lan senin?
Gökhan.
Ne?
Gökhan.
Kimliğini çıkar. Neredesin lan sen?
Gökhan.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar.
Tamam bas.
Şimdi aldım. Şimdi aldım abi.
Ne yapacaksın lan kimliğini?
Abi benim şimdi.
Lan. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşım.
Tamam kimliğin bundan sonra bende. Kaybol. Gel lan buraya. Ne giderken ne dedin sen?
Şey demedim abi.
Ne dedin giderken ne dedin? Gel buraya. Ne dedin giderken ne dedin?
Bir şey demedim. Bir şey demedim abi.
Ne dedin? Ne dönerken ne dedin?
Vallahi bir şey demedim ya. Vallahi bir şey demedim.
Kime artistlik yapıyorsunuz oğlum?
Kimse yapmıyorum abi.
Burak kimin lan? Kimin lan burası?
Abicim bir şey yapmadım.
Bu saçlar ne oğlum?
Bir şey demedim.
Bu saçlar ne? Bu saçlar ne? Bu saçlar ne lan?
Kız mısın lan sen? Abicim bir şey demedim.
Karı mısın oğlum sen? Karı mısın lan sen?
Abicim
Ha? Git saçlarını kestir gel. Git saçlarını kestir gel. Git lan! Gel buraya! Ne lan dikik geliyor öyle?
yok abi ne?
Ne dikik geliyor oğlum?
Yok abi ne dik tanesi abicim.
Çatar mı ağzına? Ha? Lan? Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Hemen gel kardeş gel. Otur şuraya. Niye dikik geliyorsun oğlum?
Vallahi diktik gelmiyorum abi.
Ha?
Diktik gelmiyorum ya. Şey yapmadım.
Niye dikik geliyorsun oğlum?
Hayır bir şey de demedim orada ya.
Delikanlı mı oldunuz lan? Ha?
Yok abi ne demek?
15 yaşında çocuksun lan daha.
Abi tamam ya.
İnsan olun lan biraz.
Ne yaptım ki ben abi?
Bak git lan. Gel buraya gel. Ferhan Sopa. Gel buraya gel. Şuraya gel gel. Gel şuraya gel. Gel lan şuraya gel.
Abi ver kimliğimi gideyim işte, bir şey yapmadım. Bir şey demedim ben sana ya.
Oğlum şuraya gel. Gel. Evet, şuraya gel lan. Kafanı eğ. Kafanı eğ kafanı.
Abi.
Kafanı eğ lan. Eğ şöyle kafanı.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Lan.
Ne yapıyorsun ya?
Şuraya eğ kafanı.
Ya yok abicim.
Hemen göster bir. Şöyle kafanı eğ şöyle.
Öyle yapacağım.
Ya abicim yok.
Eğ kafanı.
Lan bura.
Eğ lan.
Ya abicim verin kimliğimi gideyim ben ya.
Eğ lan. Lan bura. Üç kere zıpla lan. Üç kere zıpla.
Ya ne bu?
Üç kere zıpla. 1, 2, 3. Aferin.
Abicim şaka mı yapıyorsunuz ya, bu ne?
Şaka lan. Ne işe bak lan?
O kadar lan.
Tamam abicim ya.
Ne işe bak lan?
Tamam.
Gel şuraya, şuraya gel. Gel şuraya gel. Gel şuraya gel. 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 Otur dedik mi lan sana? Uzun saç. Ha?
Tamam abicim.
FETÖ'cü misiniz oğlum hepiniz?
Yok abi.
Hepiniz mi haklısınız lan? Biraz kendi özünüzü bilin lan. Türkçü dinle biraz.
Dinliyorum abi. İki de dinliyorum.
Ne dinliyorsun?
İndir ellerini aşağıya.
Dur oğlum sen.
Ya abicim verin kimliğimi gideyim. Şey yapmadım işte ya.
Dur lan sen.
Yok ne alakası var ne?
Ha?
Verin kimliğimi gideyim.
Şu dubaları diz. Tamam benim için çalışacağım.
Dubai'ye ne yapacağım abi?
Şu dubaları şuraya diz bakın. 4 tane 4. Şöyle. Boş yeri yok diye hadi bakalım. Ferhan otur ya. Çekil işte. Alıyorum.
Ver abi.
Hadi lan.
Buraya.
Canlı lan biraz canlı. Genç olacak bir de.
Gel buraya. Araçtan.
Yavaşla abi.
Ne o? Trip mi yapıyorsun? Hı?
Yok estağfurullah.
Trip mi yapıyorsun?
Yok abi.
Hı? Sana söz vermiyorum ha. Hı? Hı? Canım mı sıkıldı?
Yok abi.
Burada bir tane bir şey diyen olsun yanıma gel, tamam mı?
Tamam.
Maslak Otosanayi benden sorulur oğlum.
Burada oturmuyorum da arkadaş yerine gidiyorum zaten.
Öyle mi? Hı? Hı? Ferhan vurayım bir tane.
Bırak abi Allah'ından.
Vurayım bir tane.
Bırak.
Al!
Para ver lan.
Yok abi para.
Para ver. Çekirdek alacağım. Kalk. Sana oğlum. Para ver.
Ya telefonum emzim falan var abi. Yok.
Cüzdanını ver.
Yok taşımam.
Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Abi
Yalan mı söylüyorsun sen bana kıvırcık?
lazım olduğu için ya.
Vurayım mı lan?
Yok.
Vurayım mı lan? Ha?
Tamam abi ya. Tamam al parayı da.
Bas tamam bas.
Tamam kimliğimi ver gideyim abi. Telefonu da ver.
Tamam bunlar bende.
Abi telefonu ver bari ya.
Bas git. Ferhan sopayla döv Ferhan. Ferhan sopayla döv.
Abi tamam ya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Tamam abi dur.
Sopayla vur ha.
Abi tamam.
Sağ bacağını kırsana.
Tamam abi tamam.
Sağını, sağını, sağını.
Tamam.
Senin solun Erhan. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Al şu paranı. Tut. Lan sıkı tut. Ferhan kimliği versene. Al bunu da. Tut bir zahmet ağzının üstüne çarparım ha.
Bu ne abi?
5000 lira para var oğlum burada. Saçlarına çok güzel. Tarzını bozma.
Sağ olasın.
Kim ne derse desin tarzını bozma. Sen benim.
Tamam abi ben.
Adamısın sen benim. Tamam mı?
Tamam.
Sen buradayım. Şuraya bak bakayım orada ne var ya. Bebelerle konuşuyoruz işte. Bana yamuk yumuk diyor ki şöyle ver. Şişt, gel lan buraya. Ferhan sopayı versene.
Abi.
Gel! Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.